Merhabalar, hoş geldiniz. Evet, bugün self-terapi açılımı yapacağım. Biz bize de birkaç kere yaptığım bir açılımdı. Güzel de katkısının olduğunu düşünüyorum kolektife. Şimdi de sizler için yapmaya karar verdim. Özellikle son dönemde kendisiyle ilgili bazı karmaşalar yaşayanlarınız varsa, bazı soruların cevaplarını ah bir yerden şöyle şans eseri de olsa bir şekilde duysam, bir ışık yansa kafamda diyenleriniz varsa bu açılımı farkındalık için dinleyebilirsiniz. Çok fazla uyumlandım, uyumlanmadım tarzında dinleyeceğiniz bir açılım değil. Tabii ki cevaplar hepiniz için geçerli olabilir ama bazılarınız için daha çok sorguladığı bir alandan cevap gelebilir. Sonuç olarak insana dair bir şeyler anlatacağım burada kartlar vesilesiyle. Dolayısıyla illaki kendinize ait bir taraftan kartlar dokunacaktır. Ama dediğim gibi bazılarınıza belki de çok daha yoğun bir alanda dokunacaktır ya da çok daha yoğun bir alandan cevap gelecektir. Umarım hepinize katkısı olur, faydası olur, dinlediğinizde güzel cevaplar aldığınız bir açılım olur. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Ben kartlarımı dizerken, şablonumu oluştururken videoyu birazcık hızlandıracağım. Birazdan görüşmek üzere.
I try to make myself look happy on the surface, but on the inside, so nervous and so wordless, trying to love reality.
Evet, şimdi kartlarımızı yorumlamaya başlayalım. Değnek beşlisi ve an be an kartı burada blokaj olarak üst üste gelmişler. Aslında içinde bulunduğumuz problemi de değnek beşlisi anlatıyor. Burada bir karmaşa var bakın. Değnek beşlisine baktığımızda insanlar, insanların zihninde olanlar, insanların yaptıkları, konuşmaları, sizinle etkileşimi, yani siz de bu insanların içindesiniz ve gerçekten de o karmaşanın ve kaosun içinde, o kaotik, hani kakofonik sesler denir ya, sürekli her kafadan bir ses çıkıyor olabilir ve siz bir türlü kendinizin bu seslerin içinde ne düşündüğünüzü ayırt edemiyor olabilirsiniz. An be an kartı çünkü tılsım ikilisi birazcık Osho destesinde farklı anlatılmıştır. Tam olarak tılsım ikilisi gibi değil de bağlantılı olarak ona döngü anlamına gelir. Yani burada siz acaba kendi döngünüzün içinde ne kadar varsınız? Kendi hayatınızın içerisinde nasıl konumlanıyorsunuz? Bir şeyler yapıyorsunuz ama bu şeyleri yaparken bu yaptıklarınızın farkında mısınız? Yani yürürken, konuşurken, iş yaparken ya da bir şey yaparken, herhangi bir şey yaparken bunun farkında olarak mı yapıyorsunuz? Yoksa kafanızda sürekli bu değnek beşlisinde gördüğünüz gibi kaotik ortam mı var? Yani kafanızın içinde bu ortamı döndürüp döndürüp bu döngünün içerisinde sıkışıp kalıyor musunuz? Hani spiritüel bir ifade var ya, anı yaşamak ve akışta kalmak.
Aslında gerçeği budur. Yani Türkçesi bu. Bir şey yaparken o şeyi yapıyor olmak. Biz şuradaki an be an ifadesinin içerisinde nasıl bulunmuyoruz? Biz su içerken aynı anda yapılacak 10 tane işi düşünüyoruz. Yemek yerken bir taraftan yarın yapılacak bambaşka bir şey düşünüyoruz. Arkadaşımızla sohbet ederken bir taraftan onun bizimle ilgili ne düşündüğünü düşünüyoruz. Ya söyleneni kaçırıyoruz kafamızda bu kadar çok ses varken ya da o anın içerisinde stresli ve kaygılı oluyoruz. Ya bunu yapmak veya yapmamak konusunda nasıl bununla başa çıkabiliriz ya da bu konuda nasıl kendimize bir çıkış yolu bulabiliriz? İşte zaten bu açılım sanırım bunu anlatacak. Sizin bir şeyin farkına varmanızı sağlayacak olan bir açılım bu anlamda. Eğer son dönemde ki zaten içinde bulunan genel kolektif ortama da baktığımızda her kafadan bir sesin çıktığı, çok fazla belki sosyal medyada yoğun bir iletişime maruz kaldığınız, belki de sosyal medyada, sosyal çevrenizde yoğun bir iletişimin içinde bulunduğunuz veya bu iletişimleri dışarıdan izlediğiniz bir süreçteyseniz ya da kendi bireysel yaşamınızda çok fazla insan çok fazla şey söylüyor, çok fazla fikir beyanında bulunuyor ve siz bu fikirlerin içerisinde kendinizi kaybetme noktasına geliyorsanız eğer, işte şu anda size belki de birazcık daha rahatlamak ve sakinlemek için alan açacak bu açılım. Yani bu anlamda size destek verecek gibi görünüyor. Şimdi problemi anlattıktan sonra gelelim bu konuyla ilgili sizin olumsuz inançlarınıza. Yani kendiniz bu mevzuya kendinizce bir anlam veriyorsunuz ama bunun size bir faydası olmasından çok bir zararı mı var? Ya da bu inancı bıraktığınızda belki de buradaki kaotik sesler veya oluş halinden birazcık da olsa uzaklaşır mısınız? Ya da artık onlar sizin için karmaşa ifade etmez mi? Çünkü etrafımızda ne olursa olsun biz onun içinde olay oluyorsak, yani olayla birlikte o karmaşanın içinde karışıyorsak bizim ne kimseye bir faydamız olabilir ne de kendimize, değil mi? Önce kendimize. Yani burada önce kendimizi sağ salim tutmamız gerekiyor. Kendimizi, aklımızı, fikrimizi dengede tutmamız gerekiyor ki eğer varsa bir yapabileceğimiz bir şey, kendimizden yola çıkarak bir şey yapmamız lazım. Kendimizin de en iyi versiyonuyla bir şey yapmamız lazım. Burada kılıç dörtlüsü sizin belki de bunu yapmak yerine ya da yapmaya başlamak yerine bir şeyleri askıya almak, ertelemek veya oturduğunuz yerden kafanızda sürekli bir şeylerin tasarısını yapmak, hazırlığını yapmak ama hiçbir şey yapmamak. Ya genelde kılıç dörtlüsü geldiğinde aslında çok da pasif bir kart değildir. Çünkü yapabileceklerini de bilir, yapmak istediklerini de değerlendirir kafasında. Ama sanırım bu açılımda bir basiretsizlik var. Sürekli planlayıp, düşünüp bir şey yapmamak. Ya da kafanızda sürekli bir şey konuşuyorsunuz ama bunları hiçbir zaman dile getirmiyorsunuz. Kafanızda sürekli bir şeyleri planlıyorsunuz, organize ediyorsunuz ama icraata geldiğinde O dürtü ve ateşleme noktasına gidemiyorsunuz. Olumsuz inançlarınız size şunu söylüyor. Biraz daha bekle, biraz daha dur ya da sadece düşün, daha iyi organize ol ya da planla ya da şimdi yapma sonra yaparsın gibi, bakın inançlarınız bunlar gibi görünüyor. Yani pek çok konuda sizi ertelemeye götürüyor olabilir bu durum. Şimdi devam ettiğimizde değnek prensine geliyoruz. Yani uyumsuz ve gölge tarafımızın devreye girdiği yer ve bu nasıl devreye giriyor? Hangi bakış açısı ve hangi davranış biçimiyle, hangi tutumla? Değnek prensi bizim içimizden gelenin dürtüsel olarak hemen ortaya konulduğu, çok fazla düşünmeden, tasarlamadan yaptığımız şeylerdir. Bakın gölge taraflı kılıç dörtlüsü az önce anlattığım kısım birbiriyle ne kadar uyumlu ve paralel. Çünkü siz her şeyi tasarlarken, düşünürken, kafanızda sıraya koymaya çalışırken belki buradaki karmaşık insanların fikirlerini sürekli kafanızda döndürüp kendinizi de burada konumlandırmaya çalışma meselesini sürekli zihninizde yaparken, yani susmayan bir zihinden bahsediyoruz burada. Astrolojik olarak da Merkür'ün çok aktif olduğu bir açılım. Konuşan zihin, uyurken konuşan zihin, başkasıyla konuşurken konuşan zihin, bir iş yaparken konuşan zihin. Zihni susturmak mümkün olmayabilir ama zihni sakinleştirmek ve zihnimizden geçen şeyleri birazcık da olsa dindirmek mümkündür. Burada işte sanki bunu yapma konusunda biraz zorlanılıyor. Gölge tarafımız nerede devreye giriyor? Bir şey yapacağımız zaman bunu çok büyük bir şey olarak görüyoruz. Gözümüzde büyütüyoruz yani tılsım altılısıyla. Ya bizden çok bir şey çıkacak ortaya koyacağız ya da biz çok fazla bir şey almak durumunda kalacağız, ihtiyaç sahibi olacağız. Yani bir şeyleri gözümüzde büyütmek, fazla mükemmelliyetçi bir belki şekilde yapmak, içimizdeki o dürtüsel ve hemen harekete geçen, hadi minik minik halledelim, hadi şunu da yapalım sonra öbürünü yaparız gibi olan tarafımızı görmezden gelmek gölge noktamızı demek ki bizim gösteriyor. Burada kılıç dörtlüsü, plan, organizasyon, kafa karışıklığı, her şeyi bir şekilde düzene koymaya çalışmak falan derken bizim aslında basiretsizleşip en ufağından bile başlamadığımızı, başlıyorsak da onu karmaşık bir şekilde başlattığımızı veya inançlarımızın o başlangıcı birazcık gölgelediğini anlatıyor. Yani bunu isterseniz ilişkilerinize vurun, isterseniz alın işinizle ilgili, isterseniz de günlük yaşamınız ve sosyal iletişiminizle ilgili alın. Fark etmez. Neyi yapıyorsanız çok fazla sıraya koymaya çalışıyor olabilirsiniz. Bir sonraki adımı sürekli düşünüyor olabilirsiniz. Ya da dediğim gibi çok fazla insanların söylediklerini kendi düşüncelerinizden ayırt edemiyor olabilirsiniz. Onlar ve ben gibi karmaşık ve kaotik bir zihin var burada. Ya onlar ve ben ayrıştırması ya da ben ve onlar bütünleştirmeye çalışması. Burada sürekli bir karmaşa ve kaos var. Yani burada bakılması gereken yer sanırım Birazdan anlatacağım şekliyle zihindeki konuşmaları fark etmek ve oradaki konuşmaları biraz dindirmeye çalışmak. Şimdi bakalım dile gelmemiş ve bastırılmış duygularımız neler? Adalet kartıyla <laughs> geldiği için çok da manidar oldu gerçekten. Hepimizin içinde demek ki bir şeyleri dengeye getirmekle ilgili ya da eşitlemekle ilgili tılsım altılısıyla da çok paralel bir problem var. Bir şeyleri sürekli almak ve vermekle ilgili bir sorun yaşıyoruz. Yaptığımız kadarını almak, verdiğimiz kadarını bulmak, çalıştığımızın karşılığını almak, yorulduğumuzun ya da yorulmamızın bir şeylere değmesi. Sürekli burada bastırdığımız şey ya bizim bir şeyleri hak etmememiz. Yani ben zaten ne kadar yaparsam yapayım, ne kadar harekete geçersem geçeyim ya da içimden geleni ne kadar ortaya koyarsam koyayım alacağım belli bir şey. Yani burada içimizde bastırdığımız şey adalet birazcık da blokajda geldiği için şimdi gölge tarafından anlatıyorum. Sanki inançlarda ben ne yaparsam yapayım tırnak içinde bir inancı var. Yani buradan bir şey çıkmaz ki gibi, biraz kupa beşlisi gibi de bir enerji var sanki. Yani hemen harekete geçsek aslında minik minik o anın içerisinde bir şeyleri yapmaya çalışsak ya da kalkıp sadece yapsak belki bir şeyler yürüyecek, ilerleyecek ama biz sanki düşünme aşamasında çok kalıyoruz. O yüzden de buradaki adalet kartı yanlış inancımızı sembolize ediyor. Ben hak etmem ki inancı bakın nerelere getiriyor. Halbuki yapsak yaptığımız kadarı zaten gelecek. Ama kafa karışıklığıyla yaptığımız şeye tam olarak konsantrasyonumuzu koyamıyoruz. Yani bu açılımda biraz konsantrasyon problemi var. Sadece bir şeyleri sonuç almak adına yapmak var. Yapmak için yapmak yok. Yani o an içerisinde bir eylemi gerçekleştirmek. Bir ilişki yaşıyorsak onun tadını çıkarmak yok. İlişkinin formunu bilmemiz gerekiyor. Nereye varacağını bilmemiz gerekiyor. Plan ve projeler kurmamız gerekiyor kafamızda. Ya da bir iş yapacaksak bu işten ne alacağız, ne randıman alacağız ya da bu işte ne kadar başarılı olacağız, ne kadar kabul göreceğiz, ne kadar gelir elde edeceğiz. Bunları çok fazla düşünüyoruz. Peki o zaman o işi yaparken ki motivasyonumuzu nereye koyuyoruz? Yani burada bir şeyleri konumlandırmakla ilgili problem yaşanıyor. Halbuki böyle bir çabaya ihtiyaç olmayabilir mi acaba? Yani birazcık bunu sorgulamak adına bu açılım herhalde size bir mesaj veriyor. Savunma mekanizmamız zaten tılsım dörtlüsü. Elimizdekilere tutunmak ya da kaybetmemeye çalışmak bir şeyleri. Elimizdeki parayı tutmaya çalışıyoruz, hayatımızdaki insanı tutmaya çalışıyoruz. Belki de hiçbir şeyi hayatımıza almamaya çalışıyoruz. Çünkü kendimizi orada sımsıkı dirençle tutuyoruz. Bu sefer de ya dışarıya çok kapanırız ya da dışarıdaki kaynaklara çok fazla tutunuruz. Yani birinden birini çok fazla yaparız. Fark etmez. Her ikisi de tutunma enerjisidir. Bakın tılsım dörtlüsünde oradaki tılsımların işte ikisini ayağının altına koymuş, bir tanesine sarılmış, bir tanesini başının üstüne koymuş ve hiçbirini bırakmak istemiyor.
Hepsinin orada sabit bir şekilde kalmasını istiyor. Değişimden mi korkuyorsunuz mesela? Ya da değişimler sizin için çok korkutucu mu geliyor? Felaketmiş gibi. Ya da bir şeyin stabilitesinin bozulması mı? Düzeninizin bozulması mı? Karmaşadan mı korkuyorsunuz? Siz karmaşadan korktukça bir şeyler hep karışacakmış korkusu mu yaşıyorsunuz? Yani bakın burada savunma mekanizması inatçılıkla devreye giriyor. Ya da bir şeyi değiştirmeye direnmekle devreye giriyor. Halbuki bazen değişime direnerek olağan akışı da tıkıyoruz. Olacak olanın da önüne geçiyoruz bazen. Sonra da şartlar sarpa sardığında sanki işte ben hak etmiyor muyum? Niye bu adaletsizlikleri yaşıyorum? Neden problem şimdi sadece geldi de beni buldu? Zaten hep beni bulur gibi bir takım negatif zihinsel konuşmalarımız oluyor. Belki de burada yapılacak işte ufak tefek şeyler var. Tılsım dörtlüsü şuradaki tılsımları birazcık serbest bırakmayı, bırakabilmeyi, yeri geldiğinde bir şey artık bittiğinde onu kenara bırakmayı, evimizdeki artık kullanmadığımız şeyleri atmayı, artık hayatımızda, telefonumuzda, rehberimizde bizimle hiç alakası olmayan şeyleri temizlemeyi vesaire vesaire bize söylüyor olabilir. Hepiniz buradan kendinize göre hangi mesajı alacaksanız tabii. Şimdi devam ettiğimizde farklı ve olumlu bir bakış açısı eğer bu duruma getirmemiz gerekiyorsa, bir ışık yakmamız gerekiyorsa araba kartıyla geliyor. Araba kartı nedir? İçgüdülerini dinle, yola çık. Belki nereye gideceğin çok kesin değildir ama sen hele bir yola çık der. Yani arabaya atla, direksiyonun başına geç, direksiyonu korkuların değil, tamamen senin içgüdülerin, sağduyun, beş duyun kullansın, idare etsin, yönlendirsin ve bu arabayı sen sür diyor. Yani sizin burada arabanızı tabiri caizse süren siz değilsiniz gibi görünüyor. Dışarıdaki konuşmalar, gelecek kaygıları, ne yapacağım, ne edeceğim, şimdi bunu yaparsam buradan ne sonuç alacağım. Aslında ben anlatırken hayat böyle yaşanmıyor mu diyenleriniz olabilir. Nasıl yaşayacağız o zaman? Zaten böyle değil midir gibi diyenleriniz olabilir. Bunlar hepimizin zaman içerisinde kanıksanmış kolektif inançları. Zaten hayatın bu şekilde yaşandığına inanıyoruz. İşte ufak tefek hastalıklarımız oluyor. Zaten herkes de var diyoruz. Halbuki çok azımız şunu sorguluyor. Yani ben neden bu rahatsızlığı yaşayayım ki? Demek ki bir anormallik var. Demek ki çözülmesi gereken bir şey var. O zaman oraya bakalım. Şimdi hayatınızda o kanıksamış olduğunuz inançlara bir daha bakın. Acaba neyi normalize ediyorsunuz hayatınızda? Şu an belki kolektifte de içinden geçtiğimiz süreçte bazı şeyler normalleştiriliyor değil mi? Baktığımızda da. Zaten işte böyle gelmiş böyle gider dediğimiz, nasılsa değişmez dediğimiz, aman çok şükür şöyle oldu dediğimiz bir sürü şey yaşıyoruz hepiniz şu aralar buna çok şahit oluyorsunuzdur. İşte belki de bunu yaptığımızı fark etmemiz gerekiyor hep beraber.
Yani belki bugün bu açılımdan bunu anlayarak, bunu içselleştirerek çıkmak hepimize bir şey sağlayabilir. Anlatıcı olarak bana da, ben de anlatırken kendimce bir şeyler anlıyorum, bir şeyler fark ediyorum, bir şeylere uyanıyorum, bir şeylere aydınlanıyorum. O yüzden demek ki normalleştirme kendine bazı şeyleri. Kendine yakıştırdığın şeylere bir daha bak diyor bu açılım. Kafa karışıklığı normal mi geliyor size? Niye normal olsun ki? O zaman ona neden olan inançlarınıza bakın gibi. İşte burada da size hangi inançlarınız varsa onları anlatıyor bu açılım. Yani direksiyonun başına geçin, yola çıkın. Kafanızda sürekli bir şeyleri organize etmeyi bırakın, ufak ufak parça parça bir yerden başlayın diyor. Siz başladıkça zaten düğüm çözülmeye başlayacak diyor. Öneri yöntem aslında bütün açılım bir öneri üzerineydi ve nahoş olanla başa çıkma anlamında denge geldi. Bir uçtan diğer uca savrulmak, bir şeyi tersten görmeye çalışmak, sürekli bir şeyleri feda edeceğimizi zannetmek, dengeyi kendi içimizde bulmayıp dışarıda aramaya çalışmak, başkalarının bize dengeyi göstermesini beklerken aslında kendi içimizde bu dengenin tam olarak oturmadığını fark etmek ve oraya bakmaktan imtina etmek gibi konularda farkındalığınızın uyanması gerekiyor belki de ya da belli bir konuda uyanması gerekiyor. Bu arada evet, bazen pek çok konuda pek çok şeyi dengede tutabiliyoruz ama hayatımızda öyle bir alanda öyle bir şey dengesini şaşırıyor ki o bizim bütün hayatımıza ve bütün alanlarımıza sirayet ediyor. Bu yüzden de buradaki denge dediğimiz şey adalet, denge, işte ben hak etmem ki zaten olmaz ki, neyse çok şükür bu kadarla kaldı vesaire dediğimiz şeyleri aslında normalleştirmeden, kanıksamadan, gerçekten ilmek ilmek üzerine eğilerek yapmamız gerek. Eğer kafanızda döndürmek istediğiniz bir şey varsa dışarıda dengeyi aramak değil, kendi içinizde o dengeyi karıştıran şeyin ne olduğunu bulmak olmalı gibi bir mesaj veriyor bu açılım. Doğal destek zaten kılıç beşlisi. Şimdi değnek beşlisi ve kılıç beşlisi çok enteresan geldi. Problem ve problemin karşısında duran şey gibi oldu bu. Zehir, panzehir. Sizin kafanızdaki karmaşalar hani dışarıdan kaynaklıydı ya. Dışarıdaki insanların konuşmaları ve o insanların davranışları ya da dış dünyadaki karmaşanın sizdeki sirayeti yorucu geliyordu ya. Kılıç beşlisi diyor ki madem yorulacaksın ya da madem bir konuda yorulmayı düşünüyorsun. Kılıç dörtlüsü çünkü burada ertelemekti, tutmaktı, gözünüzde büyütmekti bir şeyleri. Hadi o zaman o gözünde büyüttüğünün içine gir bakalım diyor kılıç beşlisiyle. Yani o kaotik alanın içerisine bir girin bakalım ne olacak. Bundan korkmayın. Sizin için kaos burada dış dünyadaki savaşa girmek değil, zihninizin içindeki karmaşayı temizlemek için oraya bir el atmak. Yani bundan korkmayın. Sıkıntıysa tırnak içinde bu sıkıntıya biraz gelmeniz gerekiyor. Ki buradan işte o panzehirle beraber çıkabilirsiniz.
Ve evreka noktasında, buldum noktasında haç kartı ile birlikte gelmiş değnek ası. Az önce anlattıklarımla çarpı 2 diyebilirsiniz. Aynı şeyi söylüyor aslında. Dürtülenmek, ateşlenmek, harekete geçmek, istediğiniz şeyin peşinden gitmek, hareket etmek ya. Bence bu açılımda bir eylemsellik. Yani boşu boşuna bir şeyin peşinde koşmak yerine gerçekten parçalara bölünmüş bir şeyleri tek tek halletmek. Bunu yaparken de gerçekten onun içerisinde olmak, ondan keyif almak ya da sadece keyif de değil bunun adı, istek göstermek ya da kendinizi motive etmek diyelim. İsteksizleştiğiniz anlarda kendinizi motive etmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Bunun için de bazen size sıkıntı veren şeyler olsa bile. Yani hayatı pespembe görmemiz mümkün mü? Hayır. Ama en azından bunlarla beraber kendimizden çıkan bir motivasyonu sağlayabiliriz gibi bir nokta var burada. Ve son olarak da kılıç onlusuyla yapılacak yepyeni bir şey. Çok güzel geldi kılıç onlusu. Yapılacak yepyeni bir şey, bir şeyi bitirmek. Yarım bırakıyorsanız bazı şeyleri, başlayıp başlayıp bitirmiyorsanız, sonuna getirmiyorsanız ya da son noktaya geliyorsunuz bırakıyorsunuz ya da vazgeçiyorsunuz. Çünkü bu açılımda erteleme problemi de var. Bunu yapıyorsanız kılıç onlusu bazı şeyleri son noktaya getirin. Muhakkak ki bitirin. Bitmesi gereken bir şeylere nokta koyun. Havada bırakmayın. Yarım yarım şeyler de sizin kafanızı karıştırıyor olabilir. Yarım kalmış şeyler de sürekli yapılacak işler olarak sırada bekliyor olabilir. Bu ilişkilerinizde de konuşulacak şeyler, yapılacak şeyler, gidilecek yerler vesaire. Hepsini tek tek yapın. Küçük de olsa büyük de olsa bitirerek gidin. Yani onu bitirin, sonra başka bir şeye geçin. Zaten sırayla yaptığınızda her şeyi totalde büyük resmi görüp de her şeyi aynı anda yapmaya çalışmaktansa tek tek yaptığınızda aslında bitişlerde korkutmayacak, yeni başlangıçlarda panikletmeyecek sizi. Çünkü doğal akışında tıpkı buradaki an ve an kartını düz çevirmemiz gerekirse artık neyse önünüzdeki onu yapar olacaksınız. Ya da neyse yapılması gereken doğal yollardan bunu yapıyor olacaksınız. Düşünüyorum demeyeceksiniz. Zaten düşünüyor olacaksınız. Yaşıyorum demeyeceksiniz ya da mutluyum demeyeceksiniz. Çünkü zaten bu duygular sizin doğalınız olacak diyebiliriz. Evet, bu açılım böyle bir mesaj verdi. Umarım sizler için keyifli bir açılım olmuştur. Self terapi açılımı biraz yoğun bir anlatıma sahip olan bir açılım. Ama dinlediğinizde kendinizle ilgili ve hayatla ilgili çok şeyi fark ettiren, dediğim gibi az önce ben anlatıcı olarak da kendime dair ve hayata dair bir şeyleri fark ettiğim bir açılım olarak görüyorum. Umarım sizler için de böyledir. Sevgilerimi gönderiyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.